Arkadaşlar selamlar. Bugün yine bir Ya Tutarsa serisinden diye adlandırabileceğimiz işte üye ol, para kazan, ben sana token vereyim kıvamında bir site daha var. LuxPad adı. Bu daha inandırıcı ve gerçekçi gözüküyor açıkçası diğerlerinden. Ya deneyelim işte ya tutarsa diye yapacağınız bir şey, yapacağınız projelerden biri. Sitenin adresi bugüne klasik aşağıya ben atarım. Benim referansımdan da arkadaşlar arada bir üye oyun olun da ben de bari bir diyeyim ki bu kadar anlatıyorum. Benden de gelen bir referansım var falan diyeyim. Fake yapmaktan elim kolum yoruldu yemin ediyorum. <laughs> O yüzden arada bir benden de yaparsanız hoşuma gider açıkçası. Şimdi site burası. Geliyorsunuz buraya. Sign up butonuna basıyorsunuz. Zaten üye olunca 100.000 adet size bundan vereceğini söylüyor. Buradan bir Google hesabınıza, ben şimdi gözükmesin diye açmadım. Basıyorsunuz, herhangi bir Google hesabınızla mailinizle üye olabiliyorsunuz. Zaten mailinize ufak bir kod gibi bir şey geliyordu sanırım. Ben bunu yapalı biraz oldu. Ben kendi şimdi yapılmış hesabımdan göstereceğim. Bu kadar, buraya üye ola basıyorsunuz. Açılan yerde ondan sonra burası, kendi dashboard'unuzun olduğu yer burası. Bakın 27 gün sonra ne diyor burada? Açılacak, yani bu token satışa çıkacak. Bize de bu kazandığımız tokenleri verecekler. Artık ne kadar para eder etmez onu bilemiyorum. O zaman göreceğiz. Zaten ilk üye olduğunuzda bakın 100.000 adet veriyor. Şimdi geliyorsunuz aşağıya. Burada şurada airdrop detayları kısmı var. Bende şu an açılmıyor. Sizde açılacak. Buraya işte MetaMask adresiniz vesaire gibi bilgiler var. Onları buraya giriyorsunuz. Daha sonra da burada sosyal medya görevleri var. İşte Twitter'larını takip ediyorsunuz. Telegram'ları vardı galiba. Onu takip ediyorsunuz falan. Bunları da yapıyorsunuz. Ben de şu an bunlar yapıldığı için açılmıyor. Sizde açılacak. Bunları yapıp bir 100'er bin daha alıyorsunuz. Totalde de 300.000 adet LXPD tokeniniz oluyor. Bunları da dediğim gibi 27 gün sonra açılacak. Bize de dağıtacaklardır. Ondan sonra girip satacağız. Kaç para ederse artık. Şu an için bir fiyatını bilemiyoruz. Şu an zaten bakın burada claim 0 yazıyor. 300.000 adet elimde var. Maksimum 15 arkadaş davet edebiliyorsunuz. Burada fake ne yaparsınız? Google hesabıyla bir sürü Google hesabınız vardır. Kendi şu referans linkinizi alırsınız, kopyalarsınız. 15 tane Google hesabıyla yaparsınız. Ben de yaparım, daha günü olduğu için yapmadım. Bu kadar basit bu sitenin kullanımı. Başka da hiçbir şey yok açıkçası. Şu kısımları gösteremedim ben yaptığım için ama siz anlayacaksınız zaten şuralara tıkladığınızda ne yapmanız gerektiğini. Bu kadar basit bir görev CCS'i olan bir siteydi burası da. Ama token yani çıkacağını söylüyorlar. 300.000 adet veriyorlar falan. Büyük ihtimalle bol sıfırladır çünkü milyar adettir bunların tokenlerinin şeyi, arzı. Dolayısıyla hani 5 dolar mı olur artık, 10 dolar mı olur ya da bakarsınız daha fazla olur, bilemem. Invite de edersiniz çünkü. Invite'a da güzel veriyordu galiba. Ne kadar veriyordu? You will provide them with 100.000 de her invite'a veriyor. Yani toplamda da 15-14 tane daha alsanız bayağı 1 milyon 400 bin de oradan eder. 300 bin, 1 milyon 700 bin tane tokeniniz olacak.
O zaman bence bir 15 doları bulur. Zaten bulmuyorsa hiç çıkarmasalarmış daha iyiymiş deriz. Şimdilik bu da kısa bir video olsun böyle. Deneyin mutlaka, bunu da yapın. Ya tutarsa serisinden buldukça buraya atmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.